Akıllı aydınlatma sistemleri Gold cihaz basamak başı otuz amper akım verir. Gördüğünüz gibi ilk başta sensörleri kontrol ediyor. Sensörlerin ayarı bozuk veya yanlış bağlanırsa da bu hatayı verir. Burayı düzeltince ilgili sensörün uyarısı söndü. Bu da üst basamağın e, sensörüydü. Üst katın. Şimdi orayı düzelttim. Birazdan orada sönecek. Hareket algıladı. Gördüğünüz gibi sistem devreye girdi. Sistem devreye girdikten sonra bu ışık modülü arkadaşlar. Işık modülünde tek ışık yanıyorsa gece modunda, çift ışık yanıyorsa gündüz modunda. Şu an gündüz modunda. Bakın sensörler görmüyor. Şimdi gece modunu alacağım. Tek ışık yakıyor. Evet, gece moduna geçti. Sensör beni gördüğü için alttan direkt çalıştı. Gördüğünüz gibi söndü. Şimdi diğer taraftan hareket veriyorum. Evet, sönüyor. İki taraftan hareket algılarsa bu şekilde yanar. Ortada birleşir. Ayarlanan zaman kadar bekler. LED'lerimizin eksileri klemenslere gelecek. Artılar direkt led trafosuna bağlanacak. Ee, sistemin e, artı ve eksisi burada büyük klemens var. Onlar. Bura hız ve zaman ayarı. Buradan hızlandırıp yavaşlatabiliriz. Bakın hızlan, e, yavaşlattım. Bakın hızlandırıyorum. Hızlandırdım, yavaşlattım. Yavaşlayınca her şey yavaşlar. Hızlandırınca her şey hızlanır. Murat Bey'e hayırlı uğurlu olsun.